Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Samet ve Emrah'la birlikte maça girdik. Emrah Brody oynayacak, Samet de Alfa, ben de Change oynayacağım. Tigreal var, Sisi var bizde de. Bakalım Tigreal <laughs> faciası yaşamayız inşallah. Karşıda Saber var, o yüzden saf aldım. Thamuz aldılar. Aurora ve Franco var. Dolaşımın sadece şey vardı. Franco ve Kaja maçı vardı. Tigreal aldı. Umarım oynar. Bir de yorumlarda görüyorum. <laughs> Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız ve desteğiniz için.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Tigreal <laughs> oynamamı istiyorlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ama benim Tigreal maçım hiç yok. Tigreal de gerçekten büyük sorumluluk gibi geliyor bana.
Hepsini ez ve geç.
Ben çok tedirgin hissediyorum kendimi.
Minyonlar doldu. Toplan!
İşte doğru yerde doğru ulti atamazsam. Tigreal direkt zaten ADC'nin peşinde gittiği için benim gözümde sıfır oldu şimdi. Sesi de açayım da.
Tövbe estağfurullah.
Yine Tigre, yine
Bak bak. Bak oğlum bak.
ben de ondan bahsediyordum bak.
Yine mi bir başa ya?
Gelsene buraya, gelsene buraya.
Ama ben bak Tigreal yüzünden hepimiz her şeyimizi şey yapacağız burada.
Ya Tik neden neden?
Bak ben minyon kaybettim.
Ölmez oğlum o.
Gelsene. Tigreal bak.
Ya dört değilim, bir şey değilim. Beni rahat bıraksan ya Tik, gözünü seveyim, neden?
Yani bak Franco burada çekip duracak, tamam mı?
Tamam, adamlar şeyi kestiler bile.
Yani.
Yani ben böyle
Ya
Düşürdü beni geri, bitti ki. Bak gitti bir de ona öldü. Ha? Öl oğlum ona.
şimdi ne kadar ama bu
ölmesine ölmedi de.
Kan. Özür dilerim.
Of, yediğim hasara bak.
yani şimdi Tigreal yaptığı çok yanlış. Yani bunu her zaman bunu bahsediyoruz.
Ya bak bak bir seviyeyim.
Adam burada dolanıyor. Orman.
Bak bir seviyeyim. Hani kule altına itiyorsun da hasarım yetmez yani.
Gene başladık amına dedim ya, tamam.
Ha, hani hasarım yetmeyeceğini bile bile şey yapıyor. Dört olsam ve o hareketi yapsam tamam.
Yok ya, ben bundan sonra mid oynamayacağım. Gerçekten mid oynamayacağım. Ben dolaşım oynayacağım.
Öldü.
Tigreal orayı motor yaptı kendi isteğiyle. Çünkü orada ne kadar çok dolaşım oynarsa o kadar çok ADC'nin.
Hepsi buraya gelecek. Tamam, ben bir tane çıkardım öldüm ama hani hiç bu word değil. Hani minyon kaybediyorum sonuçta.
Tabii ki şimdi sen gelene kadar minyon kaybedeceksin.
Okey tamam.
Ben gitmeyeceğim.
Hani tamam bir tane kill çıkardım ama hani hiçbir işe yaramayacak o. Ya Tik burada ne kadar fazla kalırsa adamlar da buraya sürekli gelecek.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Sinir bozucu.
Bak aşağıda kaplumbağa var. Tigreal'in burada olması gerekiyor. Artık bu şey değil yani, anladın mı?
Takımın kaplumbağayı
Al işte adam bak adam dört bir de yani. Ne diyeyim ki?
Toplan.
katledildi.
Ben oynamayacağım buraya. Aşağı dönmeniz gerekiyordu. Yani Cici ölecek zaten.
Oynama oynama.
Ölmedi. İyi o canlı. Acayip aşırı derecede tilt oldum ben şu anda. Yani Tigreal'in artık oynamaması.
Allah'ım ulti multi atıyor, bir şeyler atıyor.
Biriniz yazın da ben konuşamıyorum şu an çok.
Ya beni bir rahat, yani ben de yazamıyorum. Yazmak için bekleyeceğim. O da hani şey olacak. Ya zaten düşürecek.
Şunu yanlış aldım ya.
Tik artık git. Ne yapıyorsun? Ben anlamadım ki. Bak işte bak.
Eline sağlık.
Bak küfür edeceğim. Gerçekten küfür edeceğim. Yani dolaşım bu değil ya.
Ya bu ne? Ben ne yapayım ki burada? Allah için ya.
Tamam git sen git.
Hani yok, gitmesinde sıkıntı yok.
Git. Bir kill daha verme. Geri şekil atıyor bir de utanmadan.
Olay benim gidip gitmememden değil. Tilt et
Tamam canın az. Canın az, anlatabiliyor muyum?
biliyorum biliyorum. Yok, ben seni anladım. Sen okey, ben sana bir şey demiyorum ama hani
Böyle zihniyetler olduğu sürece TR serverı böyle yani. Yanlış anlamasın kimse beni. Yani ben de çok iyi oyuncuyum demiyorum.
ya zaten öyle. Hiçbir şey demiyoruz şu pozisyonda da.
Gider misin peşimden?
Düşman katledildi.
Böyle yani. Yapacak bir şey yok. Görüşümüzü kendimiz alıyoruz. Yani bunun aklının basması gerek.
Maalesef.
Şimdi mid çok açıkta. Mid'e yardımcı olayım ormana. Sonra ADC'ye. Şimdi sen sürekli Hanabi'nin ne yapacaksın yani sen orada? Şimdi benim burada görüşüm yok. Ne yapayım ben? Gelmeyeceğim. Bak aşağıda.
Bu adam da bana hook atmaya geliyor bak, çok belli.
Bak aşağıda fight var.
Bak adam aşağıda 2 vs 1 atıyor. Al işte bak. Bak bu oluyor.
Tamam neyse.
Hani bak al. Hani geriye düşürdüğün adamı tekrar ölerek öne hani şey yapıyorsun ki.
Neyse. Vallahi başım ağrıdı benim.
Neyse ya, biz oyunumuz
Ben sinirlenmeye başladım. Ben çok gerilmeye başladım. Bir taraftan Emrah da haklı olarak söyleniyor. Doğru yani. Böyle insanlarla biz maç oynamak istemiyoruz yani gerçekten. Bütün rotasyonumuz da bozuluyor bizim. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Ha, gerçekten başım <laughs> ağrımaya başladı.
Seri katil.
Oyunu çevirmeye çalışıyoruz.
Toplan. Anlaşıldı.
Yapmak zorundayım. Hiçbir şey yapmadan.
Bak Saber'lar şey buradaydı. Bak Saber burada bak. Burada bak, mavide bak. Mavide bıçaklarını gördüm.
Evet.
Aldı gitti maviyi.
Anlaşıldı.
Bak Tigreal'e yazacak mısınız yoksa ben söverek mi yazayım şimdi?
Aldı gitti bak. 3 kişiler orada. 4 oldular.
Söverek yaz. <laughs>
Gerçekten söveyim mi yani? Onu mu istiyor? Ne istiyor yani?
Evet, bunu mu yapalım? Al işte. Yani ne bu ne ya?
Benim ultim de boşuna gidiyor.
Ya senin ultin boşuna gidiyor. Ne bileyim. Tamam hadi ben bunu kestim. Okey de yani.
Tamam neyse ya.
Ya oraya ne yapayım ki mesela?
Kuleniz yıkıldı.
Biri yazacak mı gerçekten yoksa ben söveyim mi?
Ben yazdım ama gitti mi gör. Ben yazdım da gitmedi mi? Ha yok gitmiş.
Ya gitsin artık, orayı motor yaptı ya.
Saldırı altında.
Ya bir sana bile burada birbirimizin minyonunu ittirecektik. Hani fight atmasak bile minyon itip kasılacaktık.
Adam mavisini...
Baksana Franco da burayı bırakmıyor.
Hayır, adam mavisini alıyor artık. Bir gel yani, görüş ver, hala orada bak. Hala orada. Hala seninle oynuyor.
Ya buraya gelecek. Evet. Çok sinir bozucu. Bak Franco da bırakmıyor ki ve ben bu şekilde olduğum zaman minyon da itemiyorum otomatik.
Çık çık.
Baksana.
Hala benim peşimdesin ya. Bırak beni ya.
Kuleniz saldırı altında.
Ya ona yardım edemem ben.
Yok ya, adam gıcıklığına girmiş yani. Adamın bir garezi var. Bu şekilde kendilerini taşıttırıyorlar.
Bir de şey yazıyor ya, ADC yok ona göre oynayın falan filan. Ya ne yapayım ne yapayım oğlum, sen beni geriye düşürürsen ben ne yapabilirim? Hani şu an 3 kilimin olmasının hiçbir amacı yok şu maçta.
Saldır! Geri çekil.
Tigreal hiç ult.
Tik burası tik.
Allah belanı versin, yanındayım orospu çocuğu ya.
Tamam, sakin ol.
Ya haklı, ne diyeyim ki?
Katledildi.
Ne diyeyim yani baksana.
Tigreal ulti attı mı hiç? Ultisi yok şu an.
Bir kere attı, bir kere attı.
Bir kere attı.
O da Aurora'ya ve şeyi vardı. Adını sen söyle. Al işte, al işte. Ölecek. Ölecek de.
Düşmanı katletti.
Sana kalsın daha iyi.
Geri çekil. Düşman kendini aştı.
Aşağısı da motor oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Kuleniz yıkıldı.
Yani Bak 1-5 Hanabi benim önümde mesela. 1-5 adam yani. Ne diyeyim ki?
Neyse tamam. Bu maç bize bakıyor yine.
Kuleniz saldırı altında.
Taşımaya çalışalım.
Ne öyle öyle. Aynen aynen.
Bir düşmanı katlettin.
Ben gidiyorum yukarı doğru da.
Çalıya dikkat.
Ya
Kuleniz yıkıldı.
Tik.
sana sövmeyeceğim Tigreal.
Yani küfür mü edeyim?
Gerçekten. Samet sövdü zaten. Ben sana sövmeyeceğim.
Ya haklı, ne diyeyim ki? Ne diyeyim yani? Lan 5300 oldu baksana. Ve ben bu adamı birebir de kestim. Allah'ım sen sabır. Ver gözünü seveyim, sen sabır ver.
Tamam, şu mikrofon seslerinizi bir ayarlasanız. Çok fazla geliyor. Carıltı curultu. Boş verin.
Ah be.
Tamam, biz oyunumuza bakalım. Sallayın. Ben daha çok geriliyorum.
Arkadaşın katledildi.
I know. Biliyorum da işte.
Sövdürecek kendisini. Bak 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 bak.
Heh, çekildi bir de. Oh, bir de ulti yedi. Oh, tam da oraya girdi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Ya Hanabi, Hanabi.
Bıçaklarını ölecek ha. Bak bu da beni bırakmayacak şimdi. Hop.
Kuleniz yıkıldı.
Ya Hanabi.
Bak ya.
Üstünüz
Aga şu minyona bir tane vuraydın iyiydi de. Neyse tamam vurdum.
Bırakma onu.
Düşman katledildi.
Neysiniz be.
Şimdi gerçekten gerildim hiç. Zaten MS'im de çok kötü. Hiçbir şey söylemek istemiyorum şu an. Susma hakkımı kullanacağım.
Yorum yok.
Bir de utanmadan 3 kişi Thammuz'u alamıyor şaka gibi oyun derken. Salak mısın sen geri zekalı adama bir bak bir.
Aptal çünkü.
Neler çıkmış. Mal.
Toplan.
Gidip ulti mi attı gerçekten?
Geri çekil.
Al işte. Al işte.
Geri çekil. Düşman ezip geçiyor.
Geri çekil bak, ultim yok.
Ya bunu niye takip ediyoruz ki?
Geri çekil.
Bunu niye takip ediyorum ki?
Ultim yok.
Bende hata var. Niye takip ediyorum ki?
Düşman 2'de 2 attı.
4 saniye var ultim.
Burası bana yazar.
Bir dakika. Emrah, hiç kendi sesimi duymuyorum.
Düşman katledildi.
Hı hı.
Düşman destan yazıyor.
Amına ya. Ver şunu ver. Bir kere de Hatta bir kere daha kalamadım ya.
Hayır ya, bir küfür etme be. Ne çıkması ya? Allah Allah. Girmeyin abi.
Düşman lordu katletti. Seri katil.
Girmeyin, bekleyin.
1, 2, 3, 4, 5. Vay, ne kadar çok havuç var.
Attığın ultiye de sana da senin yaptığın oyuna da senin
Toplan.
her şeyine.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Ya kapatamadım da ya.
Rakip lorda saldır.
Sabır ver ya Rabbim bana. Bana sabır ver.
Hiç sorma.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Ne alacağımı da bulamadım buraya.
Arkadaşın katledildi.
Samet oyundan mı çıktı?
Bilmiyorum ki, olabilir.
Şunun yaptığı hareketlere bak, hareketlere, hareketlere. Hareketlere bak.
Ha, bir de çekildi.
Hareketlere bak.
Altında. Düşman katledildi.
Hareketlere bak.
2'de 2 attı.
Harekete bak.
Benim ustam en iyisi değil mi? Kuleniz saldırı altında.
Samet oyuna devam et. Buradaysan.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Nerede bu?
Tamam. Ulti hazır değil. Geri çekil.
Bak.
Çekil.
Bak. Tigreal'e bak. Bak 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 bak. Topladı ilk defa. Hadi.
Yok yani ulti multi atıyor.
Hadi. Oynayamıyorum ki.
İşte ben de onu diyorum ya.
Vur ona bir tane daha.
Vurdum da.
Bekleyin, oyun bitiyor.
Base gidiyor. O yüzden diye
Üst kuleniz saldırı altında.
Biri de şuraya vursun.
O kadar yükselme. Yükseklik korkum bilmiyor musun?
Aurora. Bir git.
Adamın attığı hasara bak.
Hı? Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Haklı.
Altında. Kuleniz yıkıldı.
Vur ona bir tane.
Ana abi yok ediyor ki şu an. Ya tek kişiye niye ulti be?
Tek kişiye atıyor ultisini.
Öldüm ben burada.
Ben sövmeyeceğim.
Evet işte.
Samet oyunu satma, alırız. Aurora'nın da pasifi var. Ben sağa solu içeceğim.
Ben üste çıktım.
Ben buraya ne alsam ki ya?
Ben canavar ağası alacağım ya.
Adalet kılıcı alacağım bir tane. Orayı itebilir misin?
İçiyorum içiyorum.
Tamam. Tamuzu alabilirim. Ama birebir de alamam.
4, 5. Vay, ne kadar çok havuç var.
Her yerden minyon geliyor kardeşim.
Ben oraya gelemiyorum minyon itmekten.
İnşallah bunu çaldırmayız.
Ne koşuyorum ama.
Çık çık.
Yani çıkabilecek mi ki?
Çık. Çıkamaz.
Çıkamayabilir ya. Ben Thamuz'da ulti var ha.
Tamam, önemli değil. Ona bayağı hasar verdim. Ama tutarlar.
Öyle öyle gördüm de. Tutacaklar değil mi? Yapacak hiçbir şey yok. Allah'ım gizlen mizlen basıyor. Kafayı yersin. Niye abi niye?
Şunu tutmaya bak. Allah aşkına nereye uzaklaştırdı gördün mü? Süper kontrolü de.
Ben oraya nasıl ulti atayım mesela? Adam bizi sektire sektire kesecek. Minyona vuruyor abi.
Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Ya sabır. Samet geliyor ona. Bu maçı taşıyacağız abi. Yapacak hiçbir şey yok yani.
Ya öyle öyle.
Şeyi de açamadım.
Ben altı tutacağım.
Minyon olduğu için.
İşte gidemiyoruz ki açalım.
2-3 enç oynayayım dedim. Şimdi Fera orada. Diğerlerini göremiyorum. Ben biraz risk aldım. Samet burada mısın?
Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor musun?
Mikrofonu açtım.
Bir yerden oynamamız gerek ama nereden? Mid'den geliyorlar. Tigreal tuttuğunu düşünüyor.
Tutacağım ben. Garip garip şeyler.
Tamam, öldü bu da.
Öldü öldü. Öldü o.
Öldü de ben de öldüm. Baksana.
Halledeceğiz. Saber yokken ben yukarıya itmem gerek.
Sana ulti atıyorum. Sana ulti atacak diye ben de ikinci skill'e basınca mal gibi
Ben safım var benim de senin buraya bakman gerek. Hepimiz gelmeyelim buraya.
Hı hı.
Benim ustam en iyi.
Saber gelmeden bir yerleri açmam gerek.
Thamuz üstteydi zaten. Siz orayı açtınız ya. Ben buraya gideceğim bir tur daha.
Ya Allah belanı versin senin ya.
Çık çık geri çekil. Geri. Geri.
Bere ulti attı mı? Gel oğlum işte gel tut onu yani. Gel bak şimdi.
Aptal çünkü. Aptal. Aptal.
Adamlar 4 kişi mi şeye gidecek. Orada gidecek.
3, 4.
Zaten o lordu verirsek bitti oyun.
Oyun biter.
Allah belanı vermesin senin. Senin Allah belanı vermesin.
Tek başına tuttun.
Kendi kendine.
Biz yokken
Fiskem yok, çık.
ben atacağım. Bak, bunu bekliyordum.
Denedim olmadı.
Ben dedim başta verin abi, zorlamaya gerek yok. Bunda bu takım yenemeyiz biz. Tamam mı? O salak bizdeyken yenemeyiz onu. Al. Ananın amı, ananın amı, ananın amı.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir orospu çocuğu hiçbir işe yaramaz mı ya?
Hayır. Ne diyeyim ki? My bad.
Uf. Gerçekten delirdim yani, yapacak bir şey yok. Yani bunu 3 kişi de 5 kişi de olsan, solo da olsan aynı bok.
Ya yapacak hiçbir şey yok.
Duo da olsan aynı bok.
Öyle öyle öyle.
Şunlara bak. Şuna bak. 9-8. Allah belanı vermesin. Ben senden fazla iş görmüşüm be. Yürü git.
<laughs> Raporluyoruz mu kara listeye mi? Neyse.